Herkese merhaba Dark ailesi, bugün Blackpink hakkında konuşacağım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. yirmi üç Temmuz iki bin yirmide K S T Blackpink, Ağustos iki bin yirmide gizemli sanatçıların yer aldığı ikinci single için yeni bir teaser posterini paylaştı ve böylelikle yeni şarkının resmi olarak yirmi sekiz Ağustos'ta çıkacağı duyuruldu ve akılları zorlayan fanları iki yere bölmüş bir soru var: düet kiminle olacak? Öncelikle Selena ile olduğunu gösteren kanıtlara bakalım. Daha önce, yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmide, Blackpink'in Ağustos iki bin yirmide yaklaşan single için Selena Gomez ile işbirliği yapacağını söyleyen doğrulanmamış haberler vardı. Y G Entertainment, Blackpink ve Selena Gomez arasındaki işbirliğini onaylamanın zor olacağını söyledi ve bizden resmi duyuruyu bekleyin demişti. Daha önce, Blackpink ve Selena Gomez'in dahil olduğu Everybody adlı bir şarkının ekran görüntüsü de vardı. Ariana ile olması için kanıtlar. Daha önce, Blackpink x Ariana collab şarkısı, Butterfly Temp adlı şarkı ile ilgili söylentiler vardı ve bir keresinde Ryan Tedder, Ariana Grande ile çalışıyorum, Blackpink yaklaşırken inanılmaz heyecan duyduğum bir şarkım var, demişti. Ve size hem mutlu hem de duygusal bir haberim var. Blackpink dördüncü yılına giriyor. Gerçekten yıllar ne çabuk geçiyor değil mi? Daha dün birinci yılımızı kutlar gibiyiz. Evet, daha fazla devam edersem burada ağlayacağım. Biraz duygusal biriyim, o yüzden videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın Dark ailesi.